bin seksen i ve bin seksen p nedir? bin seksen i interlaced tarama tekniği ile çekim ve yayın yapıldığı anlamına geliyor. Interlaced tarama ile ekran yatayda bin seksen satıra bölünür. İlk önce tek sayılı satırlar, ardından çift sayılı satırlar saniyenin otuzda bir hızında yenilenir. Tüplü televizyonlar, bazı L C D televizyonlar ve çeşitli kayıt aygıtları da interlaced tekniğiyle üretilmiştir. Ekran yenilemesi sırasında bazı gecikmeler olur ve bu da görüntü kalitesini olumsuz yönde etkiler. bin seksen p progresif tarama. Interlaced taramanın tersine her satırı aynı anda tarar. Interlaced taramada olduğu gibi satırları tek veya çift olarak ayırmaz. Sıralı olarak bir anda tüm satırları aktarır. Böylece görüntüde titreme oluşmaz. Hızlı, hareketli karelerde bozulma olmaz. Progresif tarama için çok yüksek bir bant genişliğine ihtiyaç duyulur. Bu yüzden progresif taramalı görüntüler için yüksek bant genişliğine sahip H D M I kablo, D V I kablo veya komponent kablo kullanılması gerekir.